Bu diss Mert Kayıkçı'dan Ortam Kaşarı Kevaşe Yiğit'e armağan olsun. Ulan Raidcal Kaşarı anneni sikeyim. Yeah. Buradan Anıl Göztepe, Oktay Dursun, Burak Göztepe'ye selamlar. Attım listeme bin şahit lazım. Ananı siksin bizim komşu Kazım. Orospuluk olmuş en büyük tarzın. Ananın götüne büyük bir yarrak lazım. Ananı kaç kişi sikti sayısı var mı? Kaç aylık hamile haberin var mı? Bir kamyon kasasına o göt siyar mı? Bana bak Yiğit, seni annen doğurdu. Bu diss benden sana çok mu koydu? Seni gidi orospunun çocuğu, gelip de sikime oturdu. Ben bu sözleri yazdım, Yiğit ananı görünce azdım. Yiğit bacını kerende sattım. Ananın kilodunu denize attım. Mert Kayıkçı her zaman kraldır ve paşam. Ananın kilodunu indir ve beni azdır. Bahçeye bir mezar her zaman kazdır. Ananın adını daha taşa yazdır. Şimdi sana gelecek bütün bir tibet. Yiğit bacını sikecek bak bizim İzzet. Ananın videosunu çek herkese izlet. Yiğit, bu değil senin annenin amına armağan olsun orospu çocuğu. Yeah.